Arkadaşlar Çiçektepe yollarını su götürüyor. Şuna bakın. Her taraf göl vallahi. Ayağımda terlik var ya. Basmaya bile dermanım yok. Arkadaşlar bugün ile birlikte yolda video çekeceğiz. Tam da zamanında su oldu ya. Arkadaşlar biz buraya gelen bundan şey yapıyorduk. Çamur falan yapıyorduk. Allah kahretmesin, pat pat geliyor. Arkadaşlar şuraya bakın ya. Havlunun içine bakın arkadaşlar. Şuraya bakın. Sel götürüyordu anasını satayım vallahi ya. Yani pat pat geçti arkadaşlar. Bundan gitti. Şuna bak ya. Neyse ben şimdi kamerayı bırakacağım da. Şimdi sel götürüp gidecek, zaten suya da basamıyor. Arkadaşlar ne yapacağım ya? Araba da yok vallahi. Arkadaşlar babam en son şeye gittiydi. Totallı'ya. Onun telefonunu belli yok. Onu atlamaya gitti da. Ya ne? Bu ne lan? Arkadaşlar bu videoya bence 2 milyon 100 bin abone gelir ya. Şuna bak. Arkadaşlar şu dalgayı görüyor musunuz? Oo. Arkadaşlar sizce bu yolda bisiklet sürülür mü? Sürülür derseniz yorumlara 1 yazın. Sürülmez derseniz yorumlara 2 yazın. Arkadaşlar eğer ki böyle su yollarında video çekmemi istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup zil tuşunu açıp böyle tıklayıp beğen atarsanız videoya, bu gerçekten yapacağım. Arkadaşlar bu arada ben bu videolardan aylık 2 milyon kaç paraydı ya? 514 milyar kazanıyorum. Ben onu neden kazanıyorum? Çünkü normal bir kamera almaya için. Benim elimde tablet var şu anda. Tablete kamera değil.
Abi şu Tofaş geliyor. Arkadaşlar Tofaş geliyor. Biliyorsunuz geçenki bölümde biz Tofaş yaptıydık oraya. TikTok'ta koyabilirsiniz buraya Ay Yıldız deyin. Tabii onun hesabı kapandı. Arkadaşlar TikTok hesabı kapananlar başka birileri hesabına bakabiliyor mu? Ben onu bilmiyorum ya. Arkadaşlar benim hesabım 94 14K'ya kapandı vallahi. Allah daha çok versin böyle yağmur da. Şey olmasın inşallah. Yolası da olmaz. Çünkü videoyu çek. Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Bakın bakın. Bakın arkadaşlar şuraya iyi bakın. Senin var ya ananı avradını tövbe ya. Vallahi ya. Lan kamera ıslandı bir dur ya arkadaş ya. Tablet ıslandı. İyi ki tablete koymalı demir kılıf takıyorum ya. Yoksa tabletin işi bitti zaten. Şimdi ben sıçtım. Ne diyeyim? Arkadaşlar videom tövbe yarabbim. Ben çöplüğün içi su doldu. Arkadaşlar siz ulaşabiliyor musunuz? Kamerayı ıslanmamış. Arkadaşlar ya. Şuna bak. Arkadaşlar vallahi yol göl olmuş vallahi. Yol vallahi göl olmuş. Ay. O ne lan öyle? Arkadaşlar. Direkte bilgisayar var. Bilgisayar var direkte. Takılı kalmış da. Şu anda benim tuttuğum kamera oraya kadar yetişmez ya.
Benim kamerayı doğru göstermez. Benim kamera sadece şu kadar gösterebiliyor. <gasps> Arkadaşlar. Ne biçim? Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Haydi ben kaçayım. Haydi ben kaçay.